Peki ya uyumazsan? İlk yirmi dört saatte fazla bir şey olmaz. Hatta kendini hiç olmadığın kadar iyi hissedebilirsin. Çünkü uykusuzluk beynindeki mezolimbik yolu uyarır ve dopamin salgılanmasına neden olur. Bu seni mutlu ve enerjik hissettirebilir. Ancak bu mutluluğa kanma. Çünkü uzun süremeyecek. yirmi dört saat sonra reaksiyonların yavaşlamaya başlar, beynin odaklanma yeteneğini kaybeder ve karar verme mekanizman çökmeye başlar. Beyindeki hipokampus bölgesinde bellek oluşturma işlevi bozulur ve unutkanlık başlar. İki gün boyunca uykusuz kalmak vücudun glikoz metabolizmasını bozar. Bu nedenle enerji seviyen hızla düşer. Cildin solgunlaşır, gözlerin kızarmaya başlar. Hormon seviyelerinde değişiklikler yaşanır ve kortizol seviyesi artar. Kortizol halk arasındaki ismiyle stres hormonudur. Artan kortizol seviyesi bağışıklığını zayıflatır.